Bu.
Sen şunu yapabilir misin? Hello guys, YouTube my... Artık arkadaşlar böyle giriş yapamıyorum. İngilizcemde bir yere kadar. Yeni bir giriş hemen düzenliyorum sizlere.
Ne?
Lan dur lan!
Aa, lazım da o bize.
Hala
Hala <laughs> devam ediyor.
Anyateo YouTube'a channel bugün. Ay kanka özür dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan. Bugün efsane enerjik bir video ile karşınızdayız. İngilizce girişler mi dersin, Çince girişler mi dersin, ne bileyim Almancasıydı, o suydu, bu suydu, yeter bizim girişimiz böyledir.
Geliyor geliyor, bomba bir video.
Bizim girişimizi çıkışımızı hiç kimse bozamaz kardeş. Bugün yanımda efsane bir konuğum var, efsane kardeşim var benim, Emre kardeşim var benim. Kanka hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum, merhaba.
Nasıl gidiyor böyle tiktok fenomenliklere böyle tatlı mı geliyor, ne bileyim sevilmek güzel mi?
Hayatım bok gibi. Güzel.
Biraz anlat bize, bir şeylerden bahset.
Güzel güzel, çok tatlı. Hiç tanımadığım insanların bana çok güzel yorumlar yapması benim çok hoşuma gidiyor.
Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar. Değil mi? Böyle insanların böyle senin hakkında tamamen bir şeylere sahip olmadan seni sevmeleri, seni karşılıksız sevmeleri sana kendini güzel hissettirdiğine eminim.
Evet. Şu an duygulandım, yemin ederim bak.
Çok duygusal bir video olmayacak. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne çekiyoruz?
<laughs> Esprisini yapmayacağım bak. Bugün ne çekiyoruz sorusunu 31 esprisini yapan kişi eğer ki yanında arkadaşınsa direkt ona şunu yap bak.
Evet biliyorum. Benim hiç haberim yok ne çekeceğimizden.
Buraya bak, silah sesi koymazsan s**eyim belanı senin. Saçlarım düzgün mü?
Bakayım. Karizma.
Tamam. Bugün en cringe videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Gel bu. <laughs> Sizlerden buraya gelmeden önce bir story attım ve dedim ki en cringe bulduğunuz videoları bana DM üzerinden atar mısınız diye sizlere bir story gönderdim ve sizden aynen Emre de bana bu arada videolardan seçti, 2-3 tane video attı.
Ben de attım abi.
Sizlerin attığı videolarla beraber bunları birleştirdik.
Buraya mı? Burada mı çıkacak şimdi o videolar?
İzliyoruz. Ekran burada çıkacak. Siz burada izleyeceksiniz.
Ananı sikeyim, çok iyi.
Dikkat et, kafanı vurma ekrana, sıkıntı olur.
Tamam.
Videoları izleyeceğiz ve tepki vereceğiz. Emre'yi de bu videoya uygun gördüğüm için, yani neden uygun gördüm diye sorarsanız bence mizah seviyesine çok güvendiğim, çok komik bir kardeşim.
He aynen, benim mizah seviyem buralarda.
<laughs> Çok çok güvendiğim bir kardeşim olduğu için o yüzden onunla beraber izleyeceğiz şimdi.
<laughs> Bu arada bu video çok komik.
Zaten gün içerisinde çok fazla böyle şeyler karşımıza, evet, böyle şeyler karşımıza çıkıyor.
TikTok izliyorsun değil mi zaten? Çok cringe şeyler çıkıyor karşına.
O yüzden fazla yabancılık çekeceğimizi de düşünmüyorum.
Evet.
Ben de cringe bir insan <laughs> olaraktan videoyu o zaman geçiyoruz. Hadi geçelim.
Hem de bizim tarzımızla.
It's a little one, but it's
<laughs>
Oğlum bunun neresi cringe lan, korktum altıma sıçtım, gerizekalı, ne yapıyorsun sen? Niye böyle şeyler koydun?
Peki bu adam niye çıktı?
<laughs> İlk videomuz cringe değildi bence. İkinci video ya kanka ta duymaz'a benziyor.
Bence de cringe değil. Korkutucu bir video. Jump scare.
Bak şimdi kesin neler yapacak yani, ben tahmin edebiliyorum az çok. Yani kanka nedeni yani neden böyle bir şey yaptığını çok iyi biliyorum.
Ta duymaz'a benziyor bu arada.
Tabii ki de video izlensin diye yapmıştır büyük ihtimalle.
Evet.
Bunu tanıyor musun?
Nilüfer Land.
Nilüfer sende var sende yoktur ki.
Sen de yoktur ki.
Ha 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 yapıyor ya. Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Ama bu aralar çıkmıyor keşfetime.
Hı, tamam. Evet benim de çıkmıyor hiç. Ne oldu acaba Nilüfer Land? Bir şey mi oldu sana? Bana bir şey olmaz ki.
<laughs>
Ha ha ha.
Emre beyaz beyaz maske.
Devam.
Çok hastayım doktor bey, yaz bana bir reçete. Ay!
Ay! Kanka neden böyle şeyler yaptığını bak.
Kanka bu video çok kötü.
Hayır ya. Evet ben de biliyorum, Allah kahretsin ya.
Bu video çok kötü. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bu videoyu sonuna kadar izleyemeyiz bu arada.
Bence de izleyen bordo berelidir.
Gerçekten kız kanser olur.
Benimle sevgili olmak için 3.
Yani benimle sevgili olmak için 3 kural diye bir video çekmiş Emre. Sence o 3 kuralın ne olabilir? Allah aşkına bana söyle. Bu videonun aynısından <laughs> senden bekliyorum kanka.
Ben montumu giymeden. <laughs> Hayır hayır hayır.
Lütfen. Vallahi çok iyi olur. Bak yemin ediyorum çok iyi olur.
Öyle şimdi o video geliyor falan diyorum.
<laughs> Açıyorum.
Aç aç lütfen.
1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük.
<laughs>
Ve zaten her şeyi yiyemiyorum.
Niye böyle yapıyor?
Kanka çok kötü ya. Bu arada pick me rolünü çok iyi yapıyor bence.
Bak.
Sen yiyeceksin.
Aa!
2.
Aa, hareketlere bak.
Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim.
Kanka beynim şu an boş izliyor bu videoyu. Bak Allah çarpsın hiçbir şey anlamıyorum. Beynim böyle boş izliyor gidiyor yani. Video akıyor.
Sen sweatshirt'ten bana vereceksin. Çünkü ben üşürüm. Bu ne oğlum? Bak yaparken yemin ediyorum ki kendimden utandım ya.
İyi video, iyi video.
Devam.
Emek var.
3.
3.
Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
Laptopa yazık vurma sakın.
Çünkü ben çikolatalı süt severim.
Kanka gerçekten inşallah yani.
Şimdi bu video hakkındaki yorumun nedir hocam?
Bak bu video hakkında bir yorumum olamaz zaten de yani ne bileyim inşallah şakasına yapıyordur.
Nedir? Değil mi?
Normalde böyle bir kız değildir herhalde ya.
Şakasınadır canım ya, şakasınadır arkadaşlar, şakasınadır.
Gerçekten.
Şakasına değil mi?
İnşallah <laughs> böyle bir kız değildir yani gerçekten normalde.
Şakasınaysa altta yorumlara yaz.
Çünkü benimle sevgili olmak için 3 kuralı izleyip de bununla sevgili olabilecek birini düşünemiyorum.
Yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir.
Benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. Devam ediyorum dostum.
Devam, evet.
Neydi ismi?
A, B, C, D, E, F, U and your mom.
Of you. Of you.
Bu hareketi gördün mü?
Ay bak. Of you. Of you mu diyor? Ne diyor amına koyayım?
Kanka bu tayfa Kadıköy Bomonti tayfa bu arada bence.
Dur bakayım. Kadıköy değil de Çamlıca'ya benziyor bizim. Çamlıca'ya benziyor.
Çamlıca.
Vallahi da inşallah öyle bir şey yoktur yani.
Oo, bu arada çok iyi tarz.
Yani kilo alıyorum. Ya param var, yiyorum.
<laughs> Instagram'ını yazmış. Yeşilli spagetti mi ne?
Yeşillikli spagetti. Kanka bu gerçekten bu doğru mu? Bak yemin ediyorum bilmiyorum. Hamile olma ihtimali var. Yok oğlum mal mısın?
Hayır kanka ya.
Erkek adam nasıl hamile olacak?
Bu hamile, bunun bir tane videosu var kanka, gördün mü? Şey yapıyor. Hamile değilim diye ağlıyor. Ben niye doğuramıyorum diye.
Nereden biliyorsun lan?
İzledim. <laughs> Kanka keşfetime düştü. Özel olarak izlemedim. Hayır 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 hayır. Özel olarak izlemedim. Kur'an çarpsın.
Bu Mükremin abla niye böyle yapıyorsun? Anlamadım da. İnşallah doğurursun.
7 aylıkken bu kadar şiştiysem acaba diyorum 9 aylıkken nasıl olacağım?
Allah analı baba, Allah analı analı büyütsün inşallah.
Annem her şey senin için. Limon. Limon dün gece canım.
Kanka duyduğuma göre şey, bu adam 1.90 falanmış ve bayağı böyleymiş yani. Evet.
Çok fazla bilgiye sahip değil mi? Devam.
Dün 2 tane asma limon yedim.
Osman limon.
2 tane asma limon yedim.
Bu hareket çok önemli bu arada.
Tabii ki de detayı veriyor bu arada.
Sonra annesi kurban olurum.
Hadi Mükremin abla geç artık be.
Hadi ya bitsin şu video.
Utandık utanacağımız kadar.
Kanka bu arada o göbek mi?
O kadar çok seviyorum ki 2 sene
Hamile mi gerçekten
Kanka bence
olacağım.
acaba ya?
tamamen öne doğru yapıyor, o yüzden böyle gözüküyor.
Annem.
Ben bu arada yapabiliyorum karnımı arada.
Ben de yap bakayım lan.
Annem.
Bak.
<laughs> Bu arada Emir de yapıyor kanka. Oha! Sen de yarın hamileyim diye video çeksene.
Ya hadi oradan ya.
<laughs> Bu ne yapıyor lan?
Bu arada mimik videoları çok tutuyor biliyor musun böyle cringe.
Bence de çok tutuyor, beni bayağı etkiledi şu an. <laughs> Yani mimikler.
TR'de de var bir tane.
<laughs> Devam.
Bu çok iyi. Aha!
Ederinden fazlası eder, Kaan'ı adam eder, Gardas. Bence bu cringe bir video değil, gayet güzel bir içerik.
Evet, emek var.
O yüzden
Düşün, burada zeka ve şey var, hayal gücü var.
evet, bunun cringe olduğunu düşünmüyorum ben Gardas.
<laughs> Bak yemin ederim çok iyi kanka.
<laughs> Merve Yalçın takla atıyor. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Merve yakın arkadaşım olmasına rağmen yemin ediyorum ki ilk videoyu izlediğimde Dur oğlum.
Çok güldüm.
<coughs> Videoyu beğen. Ölüyordum. Ölürken hani kendimi acındırdım. Videoyu beğenin, aşağıdan like. Kanka ben bazen böyle nefessiz konuşuyorum.
Arkadaşlar
Nefesimi kontrol edemiyorum o yüzden.
tamam, ben sana oralarda şey diyeceğim.
Bak gözlerim nasıl doldu görüyor musun? Her neyse diyordum ki bu videoyu ilk izlediğimde <laughs> gerçekten çok güldüm.
Yardımcı olacağım.
Kahkahalar içinde böyle bayağı kahkaha attım.
Ben de çok güldüm bu arada.
Hatta Merve olduğunu falan düşündüm.
<laughs>
Ve birkaç kişiyi dışarıdan birkaç kişi bana izletiyor ya Merve Yalçın taklidi. Mesela diyorum ki ben gerçek o video. Ben yakın arkadaşım olduğu için de inanıyorlar bana.
Bir şey söyleyeceğim. O oyuncağı nasıl oynatmışlar acaba, anladın mı?
Kanka oyuncak mı ne bu bilmiyorum da gerçekten.
Ne bileyim harbi. Biraz da korkutucu kanka.
Evet çok iyi ama bak. <laughs>
<laughs> Çok iyi takla atıyor. Baksana şaka gibi.
Gerçek o ya.
Denk gelse kullanacak işte. Ben bir tırsmadım değil bu arada.
Aynen kanka. Kanka.
<laughs> Oo, o, o.
<laughs> Şerefsiz Emir yapmış bunu. Bu ben, bu da Emir.
<laughs>
İzle bakayım.
Çok tatlılar bu arada. Bak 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 nasıl bakıyor, bak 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 nasıl bakıyor.
O da bana öyle bakıyor aynı.
Evet. Aha. Reis geldi.
Aslı. Aslı Reis.
Reis.
Bak yemin ediyorum bu kızı gerçekten seviyorum.
Bunun bir tane çok komik videosu vardı ya.
Vallahi seviyorum. İzlerken de gülerek izliyorum. Devam.
Bu arada iyi bir emek var burada.
Ya bu kızın gerçekten bu videolarda kafasını çok merak ediyorum ya. Kafasından geçenlere baksana.
<laughs>
Yani bu videoyu çekiyor, bu videoyu izlerken şöyle nasıl izliyor acaba videoyu yani?
Şarkının
Çok merak ediyorum. Nasıl izliyor sence?
harbi kafası nasıl bir kafa çalışıyor ya.
Bence gülerek izliyor. Kendine çok gülüyordur. Baksana.
Çok iyi bu arada. Dizilerden falan yakında buna teklif gelir.
Gerçekten bağırıyor bu arada orada bence.
TikTok için ıy cringe diyenler için soruyorum.
Iy, cringe.
Instagram Reels'ta ne izliyorsunuz?
Video izliyorum.
Bakabilir miyim?
Yok, ne haddine.
Instagram Reels'ta neler var?
Video var dedik ya.
Reels.
Peki Instagram Reels hangi uygulamadan alıntı?
Hayat eve sığar.
<laughs>
<laughs> Hayat eve sığar. Reels.
Kız gerçekten harbi cevabını vermiş yani.
Soldaki kız çok iyi bu arada.
Bu ne yapıyor oğlum?
Yapıştırmış yani. <laughs>
Işıklar kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen.
Blender Man.
Daha ne göreyim abi ben? Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Oğlum komik videolar mı izliyoruz?
Ya.
Ne kanka, hiçbir şey anlamadım. Bu ben kanka. Bu ben, vallahi ben bu.
<laughs>
Ben buna benzer bir şey çektim.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benziyor. Yemin ediyorum sana benziyor.
Vallahi.
Bak şimdi.
<laughs>
Bak şimdi. Bak. Dur.
Yine Mika Reis.
Mika cringe değil bence. Mika komik ya. Good morning.
Good morning aşkolar.
<laughs> Good morning aşkolar.
Aha.
Boynumu koy kaçtı.
Kanka bu ne ya?
Bak.
Boynuma koya kaçtı.
Ben korktum şahsen biraz. Bir tırsma oldu.
Ben izlemedim bile. Abla ne yapıyorsun abla?
Ya sen ne gözlüğünü takıyorsun, ekran ekranlarda geziyorsun, koca arıyorsun. Sen ne biçim?
Ne?
Ne o?
Sana ne Allah Allah. Sana ne, koca da ararım, sevgili de ararım. Sana ne? Attım gitti vallahi.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Kanka bu insanlar yüzünden bu arada biz linç yiyoruz yani bence.
Yok. <clears throat> Daha kim linçliyor şey yapıyor hiç. Umurumda değil, senin de umurunda olmasın bu arada dostum.
Tamam.
Kötü yorumları hiçbir şekilde kafana takma.
Tamamdır bro.
Ama şöyle bir şey var. Bence en cringe videolar yani cringe video olaraktan çok fazla böyle bir şey kaldığını düşünmüyorum. Artık genelde insanlar canlı yayında, aynen.
Evet, gelişti bu arada TikTok.
Genelde böyle artık bunu yani video olarak değil canlı canlı utandırıyorlar bizleri. <laughs> Canlı yayınlarda işte hediye dilenen mi dersin? İşte ayaklarını gösterip hediye almaya çalışan mı dersin?
Dilenci yayıncıları aynen.
Bir de bak o kötü bak.
Evet ya.
Ya bütün kapılar birbirini açıyor bak. O kötü. Bir de bak bunu böyle hediye atıp para kazandıran salaklar var ki onlara hediye atmasa o zaten canlı yayını açıp yani akarken doldurmayacak.
Evet.
O zaten çocuk zaten yapıyor bu işi. Diyor ki enayiler zaten bana ben bunu yaptığım için hediye atıyor. Açmaya devam ediyor. O enayiler de atmaya devam ediyor. Bu böyle devam ediyor yani. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve Emre ile beraber ilk ve son videom olmasını istemiyorsanız eğer ki daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız, bu arada Emre'yi çok seviyorum. O da beni seviyor da yalandan seviyor.
Evet.
Aşağıdan kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlara bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Bay bay.